Galatasaray Daichi Kamada'yı transfer etmek istiyor. Peki Kamada Galatasaray'da neyi değiştirebilir? Öncelikle belirtelim, Sarı Kırmızılar geçtiğimiz yazda Kamada ile görüşmüş ancak transferi Lazio bitirmişti. Lazio'da istediğini bulamayan 27 yaşındaki oyuncunun devre arasında takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Kamada bu sezon 21 maçta 1 gol 1 asistle oynuyor. 21 maçın sadece ikisinde 90 dakika forma giydi. Asıl mevkisi 10 numara. Tercihen sol kanada da kayıyor ara sıra ama kanatta kendisini çok konforlu hissetmediği maçta belli oluyor. Ceza sahası yayı ve içinde dolaşıp oralarda bitirici pas ve şutlar atmayı seviyor. Geçtiğimiz yıl Frankfurt'ta 47 maçta 16 gol 7 asistle oynamıştı bu özelliğiyle. Galatasaray'ın sık sık girdi ama sonuç alamadığı bölge Kamada'nın görevi yani. Bu sezon Kerem'in bitiricilik konusunda aldığı eleştirileri Kamada son vuruştaki kabiliyeti ve pas tercihlerindeki soğukkanlılığıyla rafa kaldırabilir.
In schwarzer Kluft. Daichi Kamada!
Kerem de çıkış yaptığı kanat pozisyonunda Kamada ile değişmeli şekilde oynayabilir.